Rahmet diliyorum. Şimdi e, bir yandan AK Parti'ye, ki biz de eleştiririz, AK Parti'ye eleştiriler getiriliyor. İşte gençlik şu halde, bu halde vesaire vesaire diye. Deizme gidiyor gençler, İmam Hatip'ten bile deistler çıkıyor artık deniliyor. Veyahut da işte AK Parti'nin şu yetkilisinin danışmanı sıfatıyla veya danışmanın danışmanının danışmanı sıfatıyla bir kişi lüks bir araca binip keyif çatarken bir görüntüsü çıkıyor. Hemen piyasada kıyametler kopuyor. Ahmet Davutoğlu'ndan başlayın Temel Karamollaoğlu'na kadar hepsi bir saldırıya geçiyorlar. AK Parti'nin de arzuladığı ne deist gençlik ne de uyuşturucu çeken gençlik. Ne danışmanlarının arasında böyle insanlar olmasını ister AK Parti çizgisindeki insanlar, ne de böyle bir gençliğe eyvallah ederler. Zaten o tür gençliği düzeltmek için tam da işte AK Parti siyasete girmiş insanlardan oluşuyor. Şimdi bu dört gence baktığımız zaman bir tanesi Bayraktar'da çalışıyor. Selçuk Bayraktar'ın yanında çalışıyor ve uçak mühendisi, ki biliyorsunuz uçak mühendisliğini kazanmak için yani Türkiye'de gece gündüz çalışmanız gerekir ki o üniversite imtihanında başarılı olasınız. Giriyorsunuz, başarılı oluyorsunuz, üniversiteyi bitiriyorsunuz ve mesleğe atılıyorsunuz. Türkiye'nin en güzide şirketlerinden biri. Şirket de demeyelim, vatanın kurtulması için, hatta sadece Türkiye'nin kurtulması için değil, tüm mazlum insanların kurtulması için bir çok önemli stratejik bir şirkette çalışıyorsunuz ama bir şeyi unutmuyorsunuz. Gençlere aynı bilinci vermek ve mazlum insanların elinden tutma noktasında kesinlikle herhangi bir e, gevşeme göstermiyorsunuz. Üniversitedeyken de İ H H gönüllüsü, Tarık Kesekçi, üniversiteyi bitiriyor, iş hayatına atılıyor ki birçoğumuz bilir bu geçiş sürecini. Üniversitede hepimiz idealistin idealisti oluruz. Dünyayı biz kurtaracağız deriz. Sonra üniversite diploma alındığı gün itibariyle iş nerede bulacağım, kaç liralık maaşla çalışacağım, evlilik nasıl yapacağım vesaire dünyevi gerekçelerle hemen o idealizmi, yani çok büyük bir çoğunluğumuz diyeyim, yüzde doksanımız diyeyim, terk ederiz. Ama Tarık Kesekçi onu yapmamış. Hala bir yandan İHA'lar, SİHA'lar için çalışırken bir yandan liseli gençlere de kendi birikimlerini, tecrübelerini aktarıp yeni neslin de aynı duyarlılıkla çalışması için gayret sarf ederken diğer taraftan da mazlum insanların da elinden tutmak için çaba sarf ediyor. Şimdi arkadaşlarından birisi anlatıyor. Diyor ki, soruyorlar ya gidiyorsun işte değişik ülkelere vesaire, orada mazlum insanlarla buluşuyorsun falan. Sen uçak mühendisi olmuşsun, güzel de bir şirkette çalışıyorsun. Nedir falan, uçak mühendisi olduğun halde niye böyle e, yerlere gidip dolaşıyorsun falan diye. Ben üniversitede uçak mühendisliği bölümünde uçağın nasıl yapıldığını öğrendim. Ama mazlum coğrafyalara gittiğim zaman o uçağın, uçak mühendisliğinin neden yapılması gerektiğini öğreniyorum. Şimdi geri bırakılmış ülkeler, bizim de sol kökenden gelen bir profesör vardı. Siyasal bilgilerde yüksek lisans döneminde bazı dersleri o giriyordu. Onun söylediği bir şey vardı. Geri kalmış ülkeler değil, geri bırakılmış ülkeler vardır diye. Şimdi tam da Afrika coğrafyası sömürülmüş, İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı tarafından sömürülmüş ülkelerde, coğrafyalarda insanların oradaki yeraltı zenginlikleri vesaire o devletler tarafından alınıp götürülürken ama oradaki insanlara bir bardak su bile çok görülmüş. O bölgelere giderek işte.
Silah bulunuyor ama. Bakın Etiyopya'yı gördünüz değil mi hafta içerisinde?
Evet, maalesef. Evet.
Etiyopya Başbakanı elinde işte isyancı bir grup çıkıyor. Elinde şeyle e, Kalaşnikov'la o bile sahaya iniyor. Şimdi o fotoğrafı görünce şöyle düşündüm ya dedim. Hani şimdi şurada toplanın desen iki litre pet su bulamazsınız. Pet su, temiz içme suyu. Ama silah, tank, top ne hikmetse bulunabiliyor.
Evet, o silahlar, üretilen silahlar veriliyor oraya. Millet birbirini yesin. O arada da o zenginlikler de o diğer devletler, batılı devletler tarafından sömürülsün. Dolayısıyla hem Tarık Kesekçi hem de onunla birlikte hareket eden İ H H gönüllüsü üç genç daha bir trafik kazasında. Ben şimdi dün cenaze namazında Selçuk Bayraktar da belki yakın temasta olduğu için e, gönlünden geçen şey diye düşünülebilir, şehit olmuşlardır diye e, belirtti. E, ben de şimdi baktığım zaman e, ülkesi için çalışan, mazlum coğrafyalardaki insanların elinden tutmaya çalışan, bu yaşta Evinde daha küçücük bir bebeği de varmış Tarık Kesekçi'nin. Bir yıllık evli. Ya çocuğuyla oynamak varken gidip ben gençlere tecrübelerimi aktarayım diyen bir insan o gayeyle yola çıktığında bir kazaya maruz kaldıysa şehittir. Bizim de nezdimizde şehittir. Allah rızası için çalışıyor. Mazlum insanın elinden tutmak için çalışıyor. Suriyeli göçmenlere cebinden bir tek kuruş vermedikleri halde bunları atacağız, bunlara bir liralık suyu on liraya vereceğiz diyen vicdansızların, zalimlerin olduğu bir ülkede nerede bir yetim varsa onun elinden tutalım diye gayret sarf eden insanlar bunlar. İ H H gönüllüleri ki İ H H'nın nasıl bu ülkede yok edilmek istendiğini yakın tarihte hatırlayın. FETÖ'cülerin nasıl kumpas kurduklarını hatırlayın. Bakın dört tane genç bir trafik kazasında vefat ettiğinde görüyoruz. Nasıl çalışıldığını görüyoruz. Birileri işte gençlik uyuşturucuya gidiyor, bilmem neye gidiyor, alkolizme gidiyor derken işte gerçekten eğer bu ülkenin kalkınmasını istiyorsak İ H H gibi kuruluşlara gençlerin elinden tutan, tutmak için çaba sarf eden gönüllü derneklere, yardım kuruluşlarına bizim de katkı sunmamız gerekir. Medya olarak da katkı sunmamız gerekir. Bireysel olarak da katkı sunmamız gerekir. Varsın iki tane zibidi, uyuşturucu çeksin, bilmem ne alsın, lüks araçlarla kendi kendini tatmin etmeye kalkışsın. İsterse işte hava atmak için kiraladığı aracı kendisinin aracıymış gibi gösterip orada burada hava atsın. Bizi ilgilendirmez.
Ama işte bunlar bile, Ali Bey, bunlar bile bir operasyonun parçası.
Engellemek için gayret sarf ederiz.
Bakın AK Parti'nin gençliğinin olmadığı, e, mütedeyyin kesimin hani şu deist deist muhabbeti var ya, bu bile perde arkasından ya siz bu ülkeye İslami kesime rahat nefes aldıracağız diye, yirmi sekiz Şubatçıların önüne geçeceğiz diye oy aldınız geldiniz. Bu adamları öyle başıboş öyle bir şeye dönüştürdünüz ki gençler deist oluyor. Artık Allah'a inanıyor, peygamberine inanmıyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor diyor. Şimdi siz diyorsunuz ki ya bize gösterilmek istenen o Z kuşağı genç dediğiniz kitle işte hani dine küfreden, Allah'a savaş açan kitle gibi gösterilmeye çalışıyor. Bunun müsebbibi de AK Parti deniyor. Oysa bir bakıyorsunuz işte birisi uçak mühendisi olmuş, SİHA yapıyor, İHA yapıyor ama gidiyor.
Hepsi gönüllü. Hepsi gönüllü gidiyorlar. Yusuf Taha Göktaş'ın babası.
Cenazede baba, bir baba yirmi yaşlarındaki çocuğunu kaybetmiş. Söylediği şey, biz ona Yusuf ismini verdik ki güzel ahlaklı olsun. Ve bizi hiçbir şekilde de üzmedi diyor. Şimdi bu gençlerin yetişmesi için çaba sarf etmemiz gerekirken kalkıyoruz biz bir tane kötü bir örnek varken, iki tane küçük kötü örnek varken ki dün, önceki gün bunlar bütün toplumu ele geçirmişlerdi. Nereye gitseniz hep kötü örneklerle doluydu. Okulların önleri uyuşturucu, bonzayı hatırlayın.
Tabii.
Satanlarla doluydu. Yani şimdi bir adımla atılıyor, bir adım atılıyor. Gençlere İ H H gibi bir kuruluş çatısı altında. Bakın böyle bir çalışma olduğunu ben gazeteci olduğum halde bilmiyordum. İ H H'yı şöyle biliyorduk. Ya yardım Afrika'ya götürür, Suriye'ye götürür, ekmek fırınları Suriye'de açar. Oralarda evler inşa eder ki kalsın o İdlib'de vesaire binlerce ev inşa ettiler. Biz bu hizmetlerle biliyoruz. Ama hey, uçak mühendisi olmuş, şu an çok önemli bir görevde de e, bulunan kişileri de gençlerle buluşturup o gençleri motive etmek için, bir yandan motive etmek için, bir yandan da onları gene İ H H çatısı altında mazlum insanlara yardım etmeleri için didinen, çaba sarf eden bir yardım kuruluşu. Ve bu yardım kuruluşuna çelme takmak isteyen bir FETÖ'yü biz iki bin on üç on yedi yirmi beş Aralık operasyonunda da gördük. MİT operasyonlarında da gördük o İ H H'nın Ağrı'daki, Van'daki, Gaziantep'teki kuruluşların şubelerine nasıl operasyon çekildiğini.
Van'da özellikle.
Dolayısıyla ben muhafazakar insanlara seslenmek istiyorum. Ya el ele verilip şu ülkeyi biraz daha iyiye, mazlum coğrafyaların elinden daha güzel tutmaya, daha sıkı tutmaya, o emperyalist devletlere karşı da daha yüksek sesle dünya beşten büyüktür demeyi, Tayyip Erdoğan'ın sözü olduğu için değil. Onlar diyorlar ki Tayyip Erdoğan bizim için önemli değil diyorlarsa onlar bir söz getirsinler. Hangi sözü getiriyorlarsa, ama biz Afrika'da su bulamayan insanların elinden tutmamız lazım. Türkiye'ye gelen göçmen insanları şu veya bu sebeple, şu beklenti, bu beklenti için değil, sadece ve sadece Allah rızası için yetime kahretme diyor ayeti kerime. Yetime kahretme. Geçtiğimiz günlerde öyle bir vesileyle ya Ayeti kerimeyi okuduğum zaman dondum, niye ben dikkat etmemişim buna diyerekten. Tam bir kısa bir, bir saat iki saat öncesinde bir gazetede haber okuyordum. Adres sormak isteyenlere burası adres sorma yeri değildir diye camına asan bir kişinin haberini okurken, ya bu ayeti okuduğum zaman bu ayet sadece yetime kahretme demiyor. Sorana kahretme, soran, soran kişiyi tersleme. Ya adres gelmiş bir yabancı birisi sana bir şey soracak. Diyecek ki şu adrese nasıl gidebilirim dediği zaman sen nasıl onu terslersin ya? Ayeti kerime var burada.
Var bazı mesela gidin Mecidiyeköy'e, e, şeyin önüne yazmış, dükkanın önüne asmış. Danışma değildir. Yani bize bir şey danışmayın gelip, adres sormayın.
Yanlış mı? Sormayın. Halbuki ayeti kerime tam tersini sor diyor. Sor, öğren. Sorulana da diyor ki sorulan şeye cevap ver diyor. Biz böyle bir kültürle gelmemiz, yetişmemiz gerekirken ne hale evrilmişiz? E şimdi ne yapacağız? İşte bambaşka bir kültürden gelen dini, imanı, ahireti, ya bunlar gereksiz şeyler, boş şeyler, işte hayal şeyler vesaire diyen bir kültürün, bir çizginin siyasi hareketine Türkiye'yi teslim edip ondan sonra tekrar sıfırdan nereden kalmıştık diye zulme başlayacak insanlara ülkeyi teslim etme için birbiriyle yarışan maalesef muhafazakar insanlar görüyorum. Hayret ediyorum. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Amin. Şimdi geçen hafta, önceki hafta bir belediyemizin konferansı vardı. Oraya katıldık. Yani e, içeride aşağı yukarı yani dört yüzden fazla genç vardı. Hani şimdi o tabloya bakınca, şimdi şu sizin anlattığınız şeyi düşündüm. Bir de o işte şu e, şey çeken lüks araçla gezen Kürşatları bilmem neleri düşündüm. Şimdi bunun aslında perde arkasında şimdi o zihniyetle mücadele etmeliyiz, eyvallah. Kendi içimizde barındırmamalıyız bu zihniyeti ama dışarıdan birebir o hayatı yaşayıp bize aa bakın işte AK Parti Kürşatlarla dolu.
Eyvallah.
AK Parti Yusuflarla dolu aslında. Ama dışarıda oluşturulmak istenen içeriye dönük algı, İslami kesime dönük, mütedeyyin kesime, muhafazakar kesime, bunlar müteahhitliğe geçtiler. Bunlar mücahitliği terk ettiler. E, bunlar yat kat sahibi oldular. Aralarında işte bunların çocukları da artık her biri birer Kürşat. Şimdi ben onu anımsadım. Bakın siz söyleyince birleştiriyorum. Siz söylemeden önce evet Kürşat ahlaksızca bir şey yapmış. Diğeri şunu yapmış, bunu yapmış. Evet muazzam bir kültürel erozyon varmış gibi görünüyor AK Parti iktidarında sanki. Oysa bir belediyemizin Öyle bir gün anonsu yapılmış bir etkinliğine beş yüz tane gencimiz geliyorsa yo, Kürşatlar değil Yusuflar var aslında. Ya. Yusufların sayısı fazla aslında ama dışarıdan AK Parti'nin tabanını çalmak isteyen, tabanından tabanıyla arasını koparmak isteyen zihniyet. Ya siz kime oy veriyorsunuz? Bakın hepsi birer Kürşat olmuş, hepsi birer şey olmuş, müteahhit olmuş, çocukları da böyle bir hayat yaşıyor. Değil işte. Çocukları öyle bir hayat yaşamıyor. Çocukları kahir ekseriyeti. Aralarında istisnai öyle olanlar olabilir. Çıktığında da görüyoruz işte C H P gibi koruyup kollamıyor kimse. Bizatihi defol git, burada işin yok diyor. Ama tabii beğen, beğenmiyor.
En azından tasvip de edilmiyor. Yani bu yanlıştır denilip hemen kapının önüne konuluyor.
Şimdi bir, ama karşı tarafa bakıyorsunuz. Mesela ben en somut örneğini şeyde hatırlıyorum. Suriyeliler Taksim Meydanı'nda yılbaşı kutladılar. O hopladılar, zıpladılar. Ya şöyle düşündüm. Ya bırakın buna biz kızalım ya. Adamlar Suriye'den gelmişler buraya, muhacir. Biz de demişiz ki ya Ensar Muhacir kardeşliği destek olmuşuz. Siz kalkmışsınız sanki bütün sıkıntınız bitmiş gibi Taksim Meydanı'nda yılbaşı kutluyorsunuz diyelim. Adamlar sizin dediğinizi yapmış. Tam sizin olduğunuz hayatı yaşamak istemiş o, o koro. Şunu demeniz lazım. Aferin evladım, geldiniz bak bizim gibi bizim o TÜGVA'ları yıkmaya çalışıyoruz. Orada gençlerin eğitim almasına engel olmaya çalışıyoruz. Tam siz bizim istediğimizi yapmışsınız. Bizim gibi olmuşsunuz. Kürşat daha keza. O Kürşat hadisesinde de tam da bizim benimsediğimiz yaşantıya döndürmüşüz bunları. Bak ne diyoruz? Şeyleri kapatamazsınız. İçkili yerleri pandemi bile olsa umurumuzda değil. Nalbur kapan, nalbur, nalburla ilgili yönetmelik mi var diyoruz. Bilmem ne diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Tam da benimsedikleri yaşam biçimini yaşıyor. O yüzden o tespitiniz çok önemli. Aslında ee, taban, kitle, kahir ekseriyeti işte habere konu olan kardeşimiz Tarık gibi, Yusuf gibi, diğerleri gibi. Ama bize gösterilen uzak durun. Bu tabanla tavan arasında artık hiçbir ilişki kalmadı. Bunlar müteahhit, çocukları da işte bu yaşantıyı yaşıyor gibi bir algı oluşturmak istiyorlar diye düşünüyorum.
Evet, olayları artık bu çerçeveden de değerlendirmemiz gerekir. Gerçekten yanlış yapan kim olursa olsun, lüks içinde, şatafat içinde yaşayan, bulunduğu makamları e, sıçrama alanı olarak gören, lüks hayat için veyahut da içkili, dünyevi zevklere önem veren bir hayat tarzını daha da geliştirmek için kullanan kim varsa elimizin tersiyle itmemiz lazım. Ülkesi için, vatanı için, sadece vatanı için de değil, bütün dünyanın genelinde, mazlum coğrafya nerede varsa onların hepsindeki insanlara el uzatmak için çalışan gençleri de teşvik etmemiz gerekir.
Şimdi